Mükemmel, mükemmel.
2 saat sonra.
Alev alev yanıyor.
That he needed, 'cause shorty gon' buy it back. And he don't want nobody else sitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Etrafın.
Spike'ı sevmesi de nasıl bir kavram hiç anlayamadım.
Aa.
Spike'ın daha çükü bile yok la.
Evet, açıklayabilirim. Açıkla.
İnşallah gözüme diken sıçramaz. İnşallah gözüme diken.
Aa, Mer Lord Enzel kesmiş.
İçinde su var lan bu. Oğlum su
Aga.
Ben bunu yiyeceğim arkadaşlar.
I'll be done just sing this song, so
Özlü söz söyleyebilir misiniz?
Bakma bana öyle kırgın kırgın. Sen de bana hastasın nenesi çılgın.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Ради друга я готов на все.
Ben
Ben yemek yemeyeyim mi? Aç mı kalayım ben?
Dost, gideceği yeri yokken sana gelen değil, gideceği yeri çokken seni tercih edendir.
Bence hiç oradan gitmekle uğraşmayak, tamam mı? Tamam kanka ya, sen ilerle. <gasps> Oğlum elmas. Evet kanka, elmas, zenginiz. Kanka seni satmak zorundayım, üzgünüm. Hayır. Bunu yapmaya mecburdum çünkü elmasları alırdın. Hakkını helal et kardeşim. Elmasları alıp hemen buradan kaçmak zorundayım. Sana girsin roket. <laughs>
Abi şunu fırlatır mısın benim için? Öyle dememiştim de neyse.
I'll be done just sing this song, so
<laughs>
Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts.
Haklısın. Türk olmak zordur. Çünkü dünyayla savaşırız. Ama Türk olmamak daha zordur. Öyle mi? Nedenmiş o? Çünkü Türklerle savaşırız.
Çırpınırdım tüm dara dara deniz.
I'm on a whole nother level. Belly only fuck your own down.
Anything you want, all you gotta do is
Hold up.
Hold up. Hold up.
Çek bizi amulu.
Niye lan emmoğlu?
Bizi beğendiler amulu.
Bugün de yoksun, yarın da olma. Yanında gelsem, yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden sen ne hayallerini. Sayfalar ağlıyor yazdıklarımı hala biliyor yine gözüm.
Not the mama to not the mama to not the mama to bitch.
Evet, güzel güzel temizlik göründü, güzel paspas. Fakat bana şunu açıkla. Neden bütün tuvalette bok içinde kanka? Hani neden ya, nasıl oldu bu? Bir açıklasana. Abi videonun saçmalığına gel. Allah'ım ya. Şimdi hamburgeri nasıl yiyeceksin kanka? Hani şimdi pipetin üstünü kapattın, içeceği nasıl içeceksin?
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlar.
Ben seni o kadar çok seviyorum ki böyle içime sokasım geliyor seni. Sonra da bağırsaklarımdan sıçıyor.
Kafamı yıkadığım şampuan Panten. Parçala beni Ayten.
Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar.
Eskiden gülümsemek kolaydı, şimdi ölüm gibi.
I love you, I love you, do you love me?
İşte bu!
Ben bu tip sizi istemiyorum. Neden abi, ben efsanevi istemiyorum. Ben efsanevi savaşı istemiyorum. Ben bu tip sizi istemiyorum arkadaş.
Aa, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum.
O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Alerji.
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime.
2020 yılıydı. Koronavirüsü geldi. Aylarca evden çıkamadık bir görsen.
Gerçekten mi dede?
Tabii kızım, maskeler, kolonyalar, sokağa çıkma yasakları geldi. Çin'in nüfusu 1,5 milyardı. Şimdi 10 bin.
Vay be.
Depremler, felaketler, bir görsen 2020 yılında başımıza neler geldi. <laughs> Ya dede amma sallıyorsun ha. <laughs> Ya bir sus git içeriden Vay Çaklı Mukam'ı getir. Kalk sen de arka sokakların 1 milyoncu bölümü başladı. Kalk.
Bazı dostlar vardır. Düştüğün zaman yanında ilk onları görürsün. Beraber ağlarsın, beraber kahkahalara boğulursun. Aile olurlar adeta sana. İşte o dostlar iyi ki varlar.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim.
Arkamdan konuşa konuşa arkamda kaldınız. Sıkıntı yok. Biliyorum ki yüzümü döndüğüm an susacaksınız.
Bak derdim yoruldu, kol durmam bu sondu, el gülme beter oldu.
Où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
Pislik oyun. 7 yaz, 6 yazdık. Pislik oyunsun sen. Bak nasıl 6 yazdın.
Bütün özel teklifleri al, hepsini.
Hepsi. Aa, Spike'ım da mı alacağım?
Abi hepsini alacaksın ben. Üçüncü kez aranıyorum. Bu video mükemmel 200 bin like.
Bu cuma BİM'de
Geliyor. Hazır mısınız? Gelmedi elimden, dökülemedi.
Sevmeseydim keşke. Seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, ölüyorum dedi.
Nerede durun. Oğlum niye oralardasınız? Gizem RG anan hotmail.com sağa doğru lan, sağa lan sağa. Aa, gerizekalı mısınız oğlum? Bak para
Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.
Adını dağlara yazdım yarim. Sonra Toki geldi ev yaptı.
Panda gibi ponçik bir hayvanın nesli tükenirken sivrisineklerin apaçi gibi ortalıkta dolanması çok koyuyor be abi. Öyle mi? Peki gece sen uyurken sivrisinek yerine panda gelip seni wow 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 wow. Pş, ben anladım abi.